Beyler, cümleten selamun aleyküm, hoş geldiniz. Şimdi beyler diyorum ki yahu uzun zaman oldu solo, yıkık, nostaljik, şöyle mizah dolu bir P K'ya çıkmadık. Bugün eli kolu kış günü sıvadık. Kardeşim şimdi hazırsak çok hızlı bir item tanıtımı yapalım bilmeyenler için ve altarda yıkık P K'mıza çok seri bir şekilde başlamak istiyorum. Canım adam oklamak istiyor bugün kardeşim. Öyle söyleyeyim. İtemlerimiz Old H M, Old Silver, yıkık bir Draki Pendant, Old Elf Belt, Dual Old rolümüz var ve yıkık bir Troll Shell setimiz var. İsimsiz yıkık Troll Shell set. Onunla beraber nostaljik Horn Crossbow artı sekizimiz var ve karakterimizin en pahalı itemi beyler Iron Crossbow artı dokuz. Şöyle elimize takıyoruz. Kendisi ampul gibi yanar söner, ataşlıdır, yanarlı dönerlidir ve güzel adam oklar diyebilirim. Ben bu bow'dan gerçekten memnunum ve bununla beraber Old Skeleton Belt'imiz, Old Agility Neck'imiz var. Kaçarken kullandığımız S S artı sıfırımız var. Beyler Wolf'lu A P'mize hemen bakıyoruz hep beraber. Wolf'lu A P'miz Iron Crossbow artı dokuz ile iki nokta bir yani iki bin yüz artı sekiz horn'u taktığımız zaman bin yedi yüz kırk iki arasında gerçekten üç yüz elli dört yüze yakın bir A P farkı var. Yani yıkıklığın bu kadarı beyler. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Bu P K'da tamamen bu yıkık potları kullanacağım. Yani Ibex pot kullanmıyoruz. yedi yüz yirmi H P, bin dokuz yüz yirmi M P, D C Sundress potlarını kullanacağız. Şimdi lafı daha fazla uzatmayalım ve şöyle mizah dolu, eğlence dolu, yıkık bir P K için harekata başlayalım. Beyler evet, malum yamuk bowluyuz, yani Horn Crossbow'luyuz. Bakın S C'lerimi bastım. Horn ile atağımız iki bin yirmi yediye zor ulaştı. Tabii ki ne yapıyoruz? Farm slotlarını baştan sona şöyle bir ele geçiriyoruz ve buradaki killleri Horn Crossbow'umuz ile almaya çalışacağız. Kardeşim L R'ni verdim, Ice'ını verdim, sana seksenini attım, sana şöyle bir de yetmiş attım. Allah'a emanetsin, oklandın kardeşim. Vok. Biraderim sana bir yetmiş, bir yetmiş daha, şöyle bir yetmiş daha, şöyle bir L R. Şöyle bir Ice verdim. L R yedin, çok güzelsin. Mananı çektim. Sana şöyle bir kör verdim. Kaçma, buraya gel. Aha bir dakika, arkadan vuran bir biraderim var. Romantik. Kardeşim. Sen Boro Balrog farmı yapmıyor musun? Senin benimle ne işin var? Kardeşim gelesin buraya şimdi. Beyler burası birazcık kalabalık. Sıkıntılı duruyor. Bu biraderimi hemen aradan böyle ayıklamamız lazım. Şöyle bir yetmiş verdim. Ama Priestler sıkıntı. Malis geldi bu arada. Geliyor mu? Geldi, evet. Beyler Valkyrie'lerim normalde var. Bakın onları ben bilerek böyle yapmıyorum. Hani güçlü gözükmeyelim. Yıkıklığımız ortada şöyle gözüksün. Öyle değil mi? Herkes yıkıklığımızı görsün. Kaçmasın. Gerek yok. Kardeşim hazır mıyız? Beyler iki versus birdeyiz şu anda. Önce Vok'u mu yoksa seni mi? Kardeşim benim. Come on everybody.
Oradan bir biraderim daha geliyor. Sıkıntı beyler, yine kaçıyoruz. Evet beyler, burada yine üç kişi var. Sıkıntı büyük. Vok. <laughs> Ha, tiplere bak ya kardeşim, siz bendensiniz ya. Siz hepiniz bendensiniz yahu. Biraderim bir dakika, oradan sürekli Bora'dan birileri bana sataşmış. Kanka burada bir sürü yıkık var. Hepsi benden. Yahu kardeşim sana bir seksen atsam. Aha sekti, üç yüz vurdu. Biraderim bu nedir ya? Beyler bu kadar adama karşı ne yapabiliriz hiçbir fikrim yok. Ama şansımızı deniyoruz. Şöyle bir tur kaçacağım. Hmm, beyler tehlike tehlike tehlike. Vok'u düşürmem lazım. Burayı azaltmam lazım benim. Yoksa burası bize sıkıntı. Kardeşim God no fear. Sana şöyle bir L Rice verdim. yetmiş atıyorum. Bakın Boro'dan hemen adamlar geliyor. Hemen hiç direkt takviye. Hemen geri döndük. Burada last shoot biraderim var. Beyler şimdi Malis falan gelecek. Sıkıntı büyük. Şöyle bir kaçmamız lazım. Haydi bakalım. Vakit topuk vakti. Kürümü aldım. Defansımı da bastım. Bir ice falan yersek gerçekten sıkıntı büyük olacak. Şöyle evillere doğru bir kaçış yapalım beyler. Baksanıza ordu gibi kovalıyor biraderlerim beni. Eyvah eyvah beyler. Hazır mıyız? Iron crossbow'umu taktım, atak takılarımı taktım. Şimdi şoka uğratma zamanı. Kardeşim sana şöyle bir üçlü beşli atsak ne olur? Sıkıntı olur. Sana o zaman bir L R, bir mana çekme, bir ice veriyorum. Şöyle bir yetmiş, şöyle bir yetmiş daha. Şimdi manamız bitti. Pot çektim. Manasızım hala hala hala. Defansımı bastım. Şimdi ben senin mananı çektim. Beyler bir vs bire kaldık. Kardeşimizden artık gerçekten şansı yok. Yavaş yavaş ağır ağır oklanacak derken sekseni çok büyük fail alarak ağaca attık. Devam ediyoruz. Last shoot biraderim. Kalabalıkken kovalıyorsun ama yalnızken kaçıyorsun. Ayıp ediyorsun biraderim. Bak ben yıkığım. Haydi. Ve town attı. Beyler beyler şimdi romantik Kuan biraderim çıktı karşımıza. Hemen bir vs birimizi atıyoruz. Hiç sıkıntı yok diyoruz. Kardeşim üçlü beşli mi istiyorsun? Gelesin sana bir yetmiş. Sana bir yetmiş daha. Bir L R, bir mana çekme, bir ice ve bir yetmiş daha. Bir yetmiş daha. Ben de sana kör attım. Sana şimdi yine bir L R, bir mana çekme, bir ice daha. Biraderim oklanacaksın kardeşim. Şansın yok. Şansın yok. Seni yetmişliğe yetmişliğe usul usul öldüreceğim derken seksenime oklandın kardeşim benim. Haydi bakalım Allah'a emanetsin. Şimdi sıra Trent Unchat'te. Beyler az önce burayı oklamaya çalışırken elimizde Horn Crossbow vardı. Şimdi Iron Crossbow'umu taktım. Burada bir biraderim var. N T Priest. Otur kalk mı yapıyorsun kankacım? Yapma. Bir tur keseyim. Darlama yapmayacağım. Sadece bir tur kesmeye geldim. Haydi. Burada evet burada başka biraderime dönmek istiyorum. Kardeşim benim sana bir L R, bir mana çekme, bir ice, ardından bir yetmiş, bir yetmiş daha ve oklandın kardeşim. Haydi bakalım oradan bir D B ya da Malis geldi. Hemen kürümü aldım. Biraderim seni de bir tur kesebilir miyim? Haydi. Mananı çektim. O hel gelmez. Bir L R yer misin?
Yemedin. Sıkıntı. Ice yedik. Kalkanımızı takıyoruz. Ve aha L R'de yedik. Beyler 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 oklandık. Maalesef oklandık. L R yedik, oklandık. Beyler o malum L R yedik. Öldük. Oklandık. Şimdi şöyle bir off'lara kadar geldim. Burada bir adam kesebilir miyiz ona bakacağız. Ve burada bir kapışma var. Aha da varıyor. Bizim asasımızı kesti. Kardeşim sen kimin ırkından kimi kesiyorsun diye sana bir sorarlar. Sana bir yetmiş. Yine yetmiş. Tekrar yetmiş. Haydi seni almam lazım. Haydi sekseni saklıyoruz beyler. Şimdi attım. Sekmedi. bin iki yüz hiç fena değil. yetmişlemeye devam. Kankacığım mananı çektim. Bana vurmaya çalışma. Sana ya ölmüyor beyler. Bu nasıl bir varıyor ya? Nefese bak ya. Haydi. Son vuruş. Haydi şimdi. Aa, üstüme iyilik sağlık. Cana bak. Bak bak bak. Bakın cana bakın. Sonunda kardeşim oklandım. Buradan bir mage indi. Kardeşim tohum atamadan canını yarıdan aşağıya aldım. Harikasın biraderim. Haydi bakalım. Daha da tohum atamazsın. Allah'a emanetsin diyeceğim. Birazdan sana da seni de ok. Aa, çektiler. Beyler üzdü. Adamı çektiler. Gerçekten üzdü. Yola devam. Beyler şu anda Guest Parti'deyim ve Guest Partisi'nden şöyle sizlere bir sahne aktarayım. Mananı çektim kardeşim. Birazdan oklanacaksın. Hazır mısın? Oklandın. Şimdi burada bakın bir mage biraderim var. Sana şöyle bir seksen, bir yetmiş, efendim bir yetmiş daha. Kardeşim öleceksin şu. Oo, ileride ordu var beyler. İleride adeta ordu var, kaçıyoruz. otuz tane adam var orada. Kaç. Kaç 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 kaç. Sıkıntı büyük. Evet, Humanlar yine geldi. Kardeşim şu moba vurun ya. Eyvah eyvah. bin can, beş yüz canı gördüm. Hatta yüz canı gördüm orada. Kaçıyorum. Tozumu bastım. Kanka sıkıntı büyük. Eyvah eyvah. Aha Karuslar da geldi. Hiç sıkıntı yok. Şimdi oynama sırası bizde. Kardeşim benim. Bak şimdi burada çok yıkık bir mage var. Teke gitti. Yaptım Z'me bir warrior var. O da teke gitti. Bende kaldı. Harikayız. Bir Z'den daha vuruyorum. O da bende kaldı. Beyler tertemiz. iki kill aldık lakin troll'u sanırım K S'ye verdik. Dikkat edemedim o anda ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bu görevi burada yapacağız ve P K'mızı da buralarda atacağız. Evet, Guest görevimizi de bu şekilde beyler aradan çıkarttık, yaptık tertemiz. Şimdi slotları basmaya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bakalım burada Human mı var, Karus mu var? Evet, Human var. Kardeşim sana bir L R. Bir dakika, mananı çektim de çok geç oldu ya. Teke gideceksin şimdi, hazır mısın? Ben bir kürümü aldım. Bu biraderim de miyiz beyler? Beyler şu B P'yi alsak ya evvela kardeşim. Bak teke gideceksin. Haydi. Biraderim mananı çektim. sekseni gönderdim. Heyeli geldi, yapma be. Gerçekten seksen az vurdu beyler.
Kardeşim oklandın biraderim. L R'mi yediğin anda oklandın, sıra senin derken sen town attın şimdi sıra Stone Golem'de bakalım. Stone Golem'de kimler var? Efektleri o kadar kıstım ki baksanıza beyler, ekran ne kadar garip, öyle değil mi? Biraderim Defender. Ne yapıyorsun kardeşim burada? Sana bir yumruk atamı attım. Gel bir yetmiş daha atayım. Bir yetmiş daha. Şöyle bir yetmiş daha. Beyler burası kalabalık. Burası sıkıntı. Ama ben Defender biraderimi kesmek istiyorum. Ice mi yedin sen? Çok güzelsin. Kardeşim o zaman ölmeye hazır oluyorsun. Haydi bakayım şöyle önüne geçtim. Sana bir üçlü beşli attım. Şöyle bir, bir tane daha. Bak şimdi bir L R. Şöyle yumruk kardeşim. Yumruğum ile seni okladım. Allah'a emanetsin biraderim. Oklandın. Ya bu, bu kardeşimiz burada oturuyor. Neden? Beyler kesiyor muyuz? Hayır, afık. Peki burada kim var? Karus var. Sıkıntı. Beyler bir o slottayız, bir bu slotta derken hem okluyoruz hem oklanıyoruz. Bakın Encir'de oldu ve Encir'ı şurada değerlendirmeye ne diyorsunuz? Fikriniz nedir? Bana anlık olarak söylüyorsunuz kardeşim. Şimdi biraderim burada iki kişi farm atılmaz. Gelesin buraya abi okçu. Senin mananı da çektim. Aha da Encir'ı koydum ikinize. Şimdi beyler iyi izliyorsunuz burayı. Bir yumruk. Bir yumruk daha. Ardından bir seksen. Kardeşim sen artık ölüyorsun. Abi asas geliyor. Asaslar Karus mu Human mı? Karusmuş. Tamam, sıkıntı yok. Birini K S'ye verdik. Beyler yola devam ediyoruz. Haydi bakalım, haydi bakalım. Beyler Ancient ve Trent'e yeniden ziyarete geldik. Burada kim var bakıyoruz. Deadless diye birisi var. Selamun aleyküm kardeşim. Amacım sana zarar vermek değil ama senin amacın sanıyorum ki bana zarar vermek. O halde biraderim bunu sen istedin diyorum ve sana şöyle bir üçlü beşli attıktan hemen sonra kardeşim bir yetmiş, bak şimdi bir L R, bir mana çekme, bir ice daha, bir yetmiş daha, şöyle bir seksen ve şöyle bir yetmiş daha, son yetmişimi atar hayatından çıkarım kardeşim. Peki okçu biraderim sen kıyıdan köşeden bana ne yapıyorsun bir anlatır mısın? Sana bir L R verdim, yemedin. Yumruk atacağım sana. Aa, atamadım, attım. Şimdi yine attım. Dönüyorsun demek ki. Sana peki bir de ice versem ve bir daha yumruk versem o zaman bir L R, bir mana çekme. Aha ağaca çarptı. Kardeşim kaçma, atak takılarımı giydim. Elimde Iron Crossbow dokuzum takılı. Bu kaçış nereye kadar sürecek? Sana şöyle bir yetmiş. Efendim bir yetmiş daha ağaca çarptı. Pardon arabaya çarptı. Haydi bir yetmiş daha. Haydi bir yetmiş daha. Şöyle yapma kardeşim, seni saldım. Ya böyle hemen tek atmam lazım bir tanesine. Bak geldi oradan bana L R atıyor. Ya biraderim. Ya biri daha geldi. Eyvah eyvah. Cabbar geldi. Beyler Cabbar dokuz İ B'li. Beyler. Çok kalabalıklar beyler. Öldük. Öldük. Light Fat basmam lazım. Şöyle dönmem lazım. Şurada canımı toparlarsam belki oynarız. Hazır mıyız efendim? Mobları kesiyorlar şu anda. The Money kardeşim bak şimdi. Biraderim sen çok güveniyorsun biraderlerine, böyle olmaz. Yine ice yedik.
Beyler, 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 ıkındıra ıkındıra öldürdüler bizi. Evet beyler, şimdi orayı saldık, buraya geldik. Burada Ragnarox diye bir asas kardeşimiz var. Peki biraderim bir dakika, bana kör atıyorsun, neredesin? Buradasın, gel. Sana bir L R, bir mana çekme, şöyle bir ice. Beyler bu biraderimiz çok tehlikeli vuruyor, bana mı öyle geldi? Ama şansı yok bence. Kardeşimizin canı bir kaldı ve kardeşimizi şu anda okladık, tovna gönderdik. Hemen yola devam ediyoruz. Beyler hemen şöyle ileri devam ediyoruz. Bakalım yolda karşımıza kim çıkacak? Şimdi Mastodon'u kim dönüyor? Kardeşim bak, Mastodon'unu Horn Crossbow ile kesiyorum. Bak kardeşim, kimsen meydana çıkasın bak. Aha boş mu yoksa? Beyler aha yok değil. Tozumuzu bastık. Iron Crossbow'umuzu taktık. Evet evet beyler, hazır mıyız? Şimdi bu biraderimiz çok tehlikeli. Gerçekten çok tehlikeli. Kardeşim sakin ol. Sen dual V B takıyorsan, e, sana Elf Belt'i takalım. Sakin ol. Bir dakika sakin ol biraderim. Sana bir L R, bir mana çekme. Şöyle bir ice daha. Şöyle bir yetmiş. Bir yetmiş daha. Arkadaşlar bu adam, bu adam tehlikenin göbek adı. Bak şimdi kritiğini bastı. Şöyle yapacağız. Şöyle. Aa bir dakika, bilgisayar kasıyor. Slide atamıyorum. Kanka slide atamazsak bu adam bizi keser. Bu adamda dual V B var. Vallahi keser. Eyvah eyvah beyler, şu tarafa deneyeceğiz. Şöyle şöyle yaptık. Hemen buradan dönüyoruz. Tamam, canımızı toparlamak için, e, yeterli mesafeye ulaştık. Beyler bu adam tehlike. Bu adam sıkıntı. Aha şimdi kendime bir dost buldum bak. Kanka sana tek atmasın. Çek manasını çek. Oyna. Oyna. Bak yetmiş beşini verdim. Bir yetmiş attım. Kardeşim o sekseni tam ben atacaktım. Biraderim Razok oklandın. Adamda kareli S var beyler. Adam tehlike. Dual V B takmış. Yani menzil uzun olduğu için sürekli bam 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 vuruyordu. Neyse devam ediyoruz. Beyler bakın kısa süreliğine kardeşimizin slotuna çöktüm. Daha yedi tanecik kastım yine geldi. Şimdi bu sefer güzel bir V S atmak istiyorum. V S dediğim yani kaça kaça bir şekilde bu biraderimi kesmek istiyorum. Şimdi Ibex mana kullanacağım. Ibex H P potum yok olsaydı çok tatlı olurdu ama maalesef yok. Bu şekilde bir zorlamayı deneyeceğiz beyler. Hazır mıyız? Haydi bakalım. Çok uzun süren bir mücadele olacak bu. Kritiği bastı. Şöyle bir slide atıyoruz. Hemen kritiğini çöp ediyoruz. Hemen çöp ediyoruz biraderimin. Beyler sağ eline bu sefer M D takmış. Az önce dual V B'ydi. Şimdi Skebelt'imi de taktım. Sana bir L R, bir mana çekme. Şöyle bir ice kardeşim. Sakin ol biraderim bir dakika. Ice'ımı yemişsin. Oradan bir karuslar geliyor. Sana vurursa çok tatlı olur ya karuslar. Beyler bir doldursanız, bir destekçi olsanız bana. Bir L R, bir mana çekme, bir ice. Kardeşim bir dibime girer misin?
Haydi. Beyler sadece pot çekip şu anda ıkınmaya çalışıyorum. Manasını bir tur daha çektim. Ice'ımı yedi şu anda. Haydi biraderim, oklanıyor musun? sekseni, aha sekseni baga soktuk. Bunu yapacak adam mıydık? Mana çekme de bitti. Bu kadar kötü zamanlama olur mu ya? Aldım. Mana çekmemi aldım beyler. Şimdi manasını çekiyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Haydi bakalım. Kardeşim Razok. Gel buraya. Kaçma biraderim, kaçma. Kaçmayasın. Buraya gelesin. Haydi. Beyler town attı ya da magesi çekti. Şimdi yine kısa süreli buraya çöküyoruz beyler. Boş bulmuşuz. Devam. Beyler o B P biraderimizi saldık. Kesmedik. Tanıdık çıktı. Otur kalk yaptı vesaire. Şimdi burada pusu vakti. Şimdi pusu sanatını konuşturacağız. Altar bir de Human Town'un önüne oturdum. Ahanda bekliyorum. Bakalım neler olacak. Hep beraber göreceğiz. Beyler hazır mıyız? Bakın. Giza geçiyor. Olacaklardan habersiz bir L R verdim. Hemen bir ice verdim. Yemiyor. Devam. yetmiş diyorum. Şimdi hel atacak kendine. Kanka atağımı kırmayaydın iyiydi ya. Tamam çok güzelsin. Gel Malistor atmadın gel. L R yedin kanka. Birazcık üçlü beşli canını açıyorum. Kusuruma bakma, mananı çektim. O hel gelmez. Bir yetmiş. Bir yetmiş daha. Şöyle seksene düşer mi kardeşimiz? Pusumuza düşen ilk kardeşimiz Giza oldu. Biraderim oklandın. Beyler pusu sanatımızı bıraktık. Şöyle bir Avuf'a göz atalım. Ne diyorsunuz? Bakın. Aha da burada farm atan kardeşlerimiz var beyler. Sıkıntı büyük. Tozumuzu bastık. Bu okçu biraderim o direkt seksenle başlıyor işe. Kanka ne yapıyorsun sen? Sen sana ne yapıyorsun diye sorarlar. E sen Priest'ini hiç korumuyorsun. Priest'in öldü. Sıra sende. Kardeşim benim. Gelesin. Şimdi vakit nakit diyoruz ve seninle kapışmaya başlıyoruz. Bir yandan Avuf'a da vuruyorum ben tabii, sıkıntı ama mananı, mananı da alamadım. Kankacığım bak böyle olmaz ama bu. Auf mauf bizi bozdu yani. Şimdi Auf sende kanka. Auf sana vuruyor. Ne yapacağız? Tabii ki ton atacaksın. Çok güzelsin. Ton attın. O zaman başka kardeşlerimi aramak üzere ben yola devam ediyorum. Beyler yine klasik slotlarımızdan biri. Bugün kaç defa bastım burayı bilmiyorum ama yani burada ağzıma layık çok yıkık kardeşimiz var. Şimdi hemen saldırıya geçiyoruz. Bakıyoruz. Bu kardeşimiz düşer mi? Çok zor. Gerçekten çok zor. Ama bize malis atıyor kendisi. Sıkıntı yapıyor. Bu int B P herhalde. Beyler inanıyorsak muhakkak üstünüzdür. Şimdi inandık. Bu kardeşimizi nasıl keseceğimizi hep beraber bir şahit olalım. Sadece Smite Hammer'la ne kadar tatlı vuruyor bana, görüyorsunuz değil mi? sekseni attım ve oklandın kardeşim. Güzel K S attık. Sonuç itibariyle biz inandık ve seni okladık. Şimdi şöyle bir Hobgoblin'e falan gidelim. Troll'a gidelim. Bakalım ahval nedir? Hep beraber görelim. Efendim bakın Valkyrie'lerin görünümünü açtık. Tam bir yıkığız. Yani gelin bana vurun bana vurun diye adeta bağırıyoruz. Elimize de Horn Crossbow artı sekizimizi taktık. Şimdi bakalım Burada kim var? Müslüm Gürses. Vay benim kardeşim, sen nerelerdesin Müslümcüm yahu? Seni C Z'de görmeyeli gerçekten uzun uzun zaman olmuş. Seni şimdi bir hornumla oklamayı deneyeceğim müsaaden ile. Kardeşim Müslüm, mananı çektim. Gelesin kardeşim. Beyler malisliyim. Tek atabilir. Şöyle bir ice verdim. Yemiyor. Ice da yemiyor. Kanka tek atacağım. Bir dakika. Beyler bir kör attım. Bir counter strike attım. Mananı çektim. Verdim bir yetmiş. Verdim bir yetmiş daha. Kardeşim Müslüm'ü okladık. Bana biri vurdu. Nike vurdu şuradan beyler. Hasar var. Nereden vurdu? Tamam. Sıkıntı yok. Şuradan vurmuş gitmiş. Bak Nike şurada. Bu arada beyler yani C Z'nin durumunu da az çok görüyorsunuz. Bütün farm slotlarında habire adam var. Yani kes kes gönder, sürekli geri geliyorlar. Herkes kafayı yemiş durumda. Herkes deli gibi farm atmaya çalışıyor. Neden? Çünkü şu anda bir M bir lira yirmi beş kuruş beyler. Burası altar. Burada sıkıntı büyük. Beyler en son olarak artı sekiz Horn Crossbow'umuz ile Müslüm Gürses biraderimizi yad ettik. Toprağı bol olsun kardeşimizin ve onu oklayarak burada artık videoyu sonlandıralım. Video uzun mu oldu, kısa mı oldu hiçbir fikrim yok ama şimdi lafı hiç daha fazla uzatmadan sizleri bu yıkık görsel görüntümüz ile beyler baş başa bırakarak Allah'a emanet olun, hoşça kalın, kendinize iyi bakın diyorum ve şu anda yanımıza gelen Boss isimli kardeşimiz YouTube yazdı. Bilmiyorum gördünüz mü? Yakın çekim şu anda almış olabiliriz. Beyler o zaman karakterimizi döndürmeye başlıyoruz. Buradan Boss kardeşim sana da saygılar. bir versus bir kafes come to satırcı yazıyor kendisi. Kardeşim Allah'a emanetsin. Tohum attın ve beyler hoşça kalın.